Bir yumurta, bir su bardağı mercimek, yarım yemek kaşığından az fazla karnıyarık otu, bir çay kaşığı kabartma tozu, çok az tuz ve iki yemek kaşığı zeytinyağı kullandım. Şimdi önce şöyle bir kesiyorum. Tam buğday unu ekmeği gibi oldu aynı. Kanalımdan, evimden, mutfağımdan hepinize sevgi selamlar. Sağlıklı tariflere devam ediyoruz. Bugün yine yeşil mercimekli ekmek yapacağız. Bugünkü ekmeğimizin tek farkı arkadaşlar, bir önceki videomda bahsetmiştim. Karnıyarık otu kullanacağız. Karnıyarık otunun bağırsak sistemimiz için çok faydalı olduğu söyleniyor. Ben bilimsel konulara girmeyeceğim. Google'dan araştırabilirsiniz. Sadece burada karnıyarık otu olaraktan aradaki farkı göstereceğiz. Ama dediğim gibi faydaları çok fazlaymış. O nedenle isterseniz kullanabilirsiniz. Ama çok pahalı. İsterseniz kullanmayabilirsiniz de. İkisini de sizlere göstermiş olacağım. Hemen videomu tam şuraya üst köşeye bir önceki videomu bırakacağım. Şimdi burada yapacağımız işlem yine dört yumurta, dört su bardağı mercimek, kimyon, zeytinyağı ve karnıyarık otu kullanacağız. İsteğe bağlı yoğurt kullanabilirsiniz. Fakat ben kandida detoksunda da kullanabilin diye yoğurtsuz ve sütsüz yapıyorum. Şimdi başlıyoruz. Şöyle bir kek kalıbı hazırladım. yirmi sekiz santimlik bir kek kalıbı. İçerisine yağlı kağıt koydum. Çünkü benim bu kalıbım yapışıyor. O nedenle kağıt koydum. Hemen yumurtamızı çırparak başlayalım. Yumurtamızın içerisine bir tutam tuz atıyorum. Tuzu isteğe bağlı atabilirsiniz. Tuzu, kaya tuzu, ince çekilmiş kaya tuzu kullanıyorum arkadaşlar ben. Normal tuz kullanmıyorum. Evimde ve mutfağımda, yemeklerimde de her şeye bu tuzu kullanıyorum. Hemen bu yumurtamızı bir çırpalım. Yumurtayı iyice köpürtene kadar çırptım ve buraya altmış milim kadar diyelim. Yarım çay bardağından hemen yarım parmak yukarıda zeytinyağı kullanıyoruz. Hemen buraya mercimeklerini ilave edelim. Şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört bardak mercimeği ilave ettik. İçerisine yarım çay kaşığı kimyon, bir paket kabartma tozu, en son ekleyeceğiz karnıyarık otu. Şimdi burada karnıyarık otunu ekliyoruz. Buraya ben iki yemek kaşığı koyacağım ama miktarını çoğaltan var. Ben iki kaşık yeter. Şöyle tepeleme iki kaşık.
İlave ediyorum. Dediğim gibi çok pahalı bir bitki bu. Bunu iyice yedirelim. Rondo yaparken katmıyorum çünkü bu birden koyulaşıyor ve çekmemizi zorlaştırıyor. O nedenle bunu sonradan ilave etmeyi tercih ediyorum ben. Aynen bu şekilde kattım. Bu aşamada kabartma tozunu da katabilirsiniz aslında. Ben önce kattım ama siz bu aşamada katabilirsiniz. Şöyle iyice yedirelim. Hemen koyulaştı ve kaşığımı bile döndürmek, yapışkan bağlayıcı özelliği var çünkü. O nedenle sonradan katmayı dediğim gibi tercih ediyorum ben. Şimdi birazdan bu iyice sertleşiyor arkadaşlar. Bakın bir önceki videomu izlerseniz aynı ölçülerde akışkan bir haldeydi. Bakın bu nasıl koyulaştı, gördünüz mü? Hamur şeklini aldı adeta. Bunu isterseniz elinizde şöyle hafif elinizi yağlayın, yuvarlayın. Topak topak da sandviç ekmeği gibi de yapabiliyorsunuz. Evet, bu da hazır. Şimdi bunu da hemen kalıba koyacağım. Bayağı tuttu, gördünüz mü? Nasıl taşlaştı. Şimdi yağlı kağıtlı kek kalıbımıza bunu da alıyorum. Şöyle. Bir önceki videomu izleyin. Aradaki farkı ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu ne kadar akışkandı. Bu aynı tarifi nohutla, kırmızı mercimekle, tahinle yapabiliyorsunuz. Farklı lezzetler yakalamak isterseniz, farklı lezzetlerde ekmek yiyeyim derseniz dediğim gibi farklı malzemeler kullanabilirsiniz. Mümkün olduğunca düzledim. Bayağı katılaştı. Bir ekmek hamuru haline geldi. Hemen fırınıma götürüyorum. Ekmeğimizin yapımına başlarken fırınımı yüz yetmiş derecede açtım. Isınmaya devam ediyor. yüz yetmiş derece fırını ayarda fırına götürüyorum. Ekmeklerin pişme testini de arkadaşlar bakın şöyle bıçak testi yapıyorum. Aynen kek pişirdiğimiz gibi. Sıvı, biliyorsunuz şu çok sıvıydı ama harika pişmiş. Aynı şekilde bu da öyle. Bakın şuradan yarılmayı görüyor musunuz? Aynen glutenli ekmek gibi yarılma yaptı. Bu da pişti. Bir beş dakika daha tutup kapatacağım fırınımı. Ortalama yirmi beş dakikadır fırında ekmeğimiz. Ekmeklerim fırından çıktı. Bunu da bir bardak mercimeğim kalmıştı. Onunla hemen bunu fırına at atmaz çırptım ve bir denemek istedim. Aynı hamur. Burada ölçü sadece bir yumurta, bir su bardağı mercimek, yarım yemek kaşığından az fazla karnıyarık otu, bir çay kaşığı yani, kabartma tozu, çok az tuz ve iki yemek kaşığı zeytinyağı kullandım. Şuradan yani bu şekilde şundan bu şekilde dört tane ekmek çıkar demek bu ölçüyle bu şekilde fırına verirseniz. Şimdi önce şöyle bir kesiyorum. Tam buğday unu ekmeği gibi oldu aynı.
Mercimeklerim de bayağı tüm kalmış içinde. Evet, şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok çökmüyorum dağılmasın diye ama e, yumuşak, esnek bir dokuya sahip harika bir hamburger ekmeği oldu. Koyun arasına köftenizi, yeşilliğinizi. Afiyet olsun. Ekmeğimizin pişme süresi otuz beş dakika. Fırınınıza göre değişecektir. yüz yetmiş derece, yüz seksen derece fırına göre değişir. Çok inceltmeden şöyle dilimledim. Aynen diğer ekmekte olduğu gibi bu da hafif bir dokuya sahip. Gördüğünüz gibi yumuşak ama çok esnek de değil. Biraz sıkı. Kahvaltıda özellikle zeytin peynirli arkadaşlar muhteşem olacaktır. Şöyle biraz daha incelteceğim. Şöyle iki ince dilimi menünüze koyabilirsiniz. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıklı tarifler de lezzetli olabilir. Bu ekmek son derece çok lezzetli bir ekmek. Lütfen sofralarınızda yer verin. Bugünlük de benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Devamı gelecek bu güzel tariflerin. Umarım izlemeye devam edersiniz. Hoşça kalın.